Mutfağıma hoş geldiniz benim değerli, kıymetli takipçilerim. Bugün sizlerle beraber üç adet yufkayı aynı anda açtım. Harika bir börek hazırladım. Dilerseniz bu güzel böreği nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. İddialıyım, bu tarif rekor kıracak. Şöyle hemen bir su bardağı ılık sütümüzü, bir su bardağı ılık suyumuzu yoğurma kasemizin içerisine ekledim. Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir paket kabartma tozumuz, iki yemek kaşığı sirkemiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz. Bir adet yumurtamızın sarısını böreğin üzeri için ayırdım. Beyazını yoğurma kasemize ekledim. Burada altı su bardağı unum var. Unumuzun ölçüsü iki yemek kaşığı eksik, iki yemek kaşığı fazla farklılık gösterebilir. Önemli olan böreğimizin hamurunun kıvamı. Kıvamlı bir hamur yoğurursanız sonuç kesinlikle muhteşem oluyor. Son bir bardak kalaraktan unumuzu azar azar ilave edelim. Hamurumuzu uzunca bir süre yoğurdum. Toplamda altı buçuk su bardağı un ekledim. Yumurtamızın iriliğinden ufaklığından bile un miktarı fark edebiliyor. Şöyle yumuşak ama asla tezgaha ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Hemen ceviz büyüklüğünde bezelerimizi ayıracağız. otuz adet beze hazırlayacağım. Üçer bezi, üçer bezi açacağız.
Tek tek açamayan takipçilerim bu böreği kolaylıkla hazırlayabileceksiniz. Yapımı çok kolay ve katları incecik, pul pul dökülen güzel bir börek hazırlayacağız. otuz tane ceviz boyutunda bezemi hazırladım. Hemen bezelerimizi hazırladıktan sonra iki su bardağı unumuzun içerisine bir su bardağı nişastamı ekledim. İyice harmanlıyorum. Böreğimi bu karışımla açacağım. Hemen tezgahıma bir yemek kaşığı unumu aldım. İlk bezemi tabak boyutunda merdane yardımıyla altına üstüne nişastalı unlu karışımımızdan ekleyerek ilk bezemi açtım. Hamurumuz kıvamlı, sert bir hamur olmadığı için çok da kolaylıkla açılacak. Üçer beze üçer beze açacağız. Üç yufkayı aynı anda hazırlayacağız. Tek tek yufka açamayanlar bu şekilde üçlü yufka kesinlikle çok kolay açılıyor. Bir kere deneyin bu tarifi. Bir daha vazgeçemeyeceksiniz. O kadar iddialıyım. Şöyle tatlı tabağı boyutunda üç tane bezemi açtım. Hemen bezemizin arasına şöyle nişastalı unlu karışımımızdan serpiyorum. Şöyle üçüncü katına da serpiyorum. Şöyle dinlendirmeye bırakacağım. Üzerini kesinlikle kapatın açmış olduğunuz bezelerin.
Üçer üçer tatlı tabağı boyutundaki şöyle bezelerimizi biri bir üzerine alıyorum. Ara katlarına ununu serperek on tane yufka açacağız. Üçlü gruplar halinde bir tepsi börek hazırlayacağız. Genişçe bir tepsiye alın. Üzerini bir poşet yardımıyla kapatın. Üzeri kurumasın. on dakika dinlendirelim. İç harcımızı hazırlama işlemine hemen geçtim. Öncelikle ıspanağımızı güzelce yıkadım, kıydım. iki yüz elli gram ıspanağımı. Şöyle yüz yüz elli gram kuru peynirim. Bir tatlı kaşığı pul biberim. iki üç yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. İç harcımız hazır. Hemen böreğimizin ara katı için şöyle elli gram tereyağımı, tepeleme bir yemek kaşığı tereyağımı erittim. İçerisine bir su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir su bardağı sıvı yağımı ekledikten sonra böreğimizi açma işlemine hemen geçelim. Hemen üzerini kapatıyorum. İlk bezemi alıyorum. Üçlü yufkalar halinde açma işlemine geçiyorum. Tek tek açmaktan üçlü yufkayı açmak daha kolay. Püf noktalarına dikkat ederseniz yufkamızı açarken sürekli alt üst çevirelim. Merdane ile açarken üstteki yufkamız çok ince açılır. Alttaki yufkamız kalın kalır. İnce açılan yufkamız yırtılmaya başlar. Bunu önlemek için sürekli alt üst çevirelim merdane ile açarken. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Hemen oklavamı alıyorum. Şöyle kenarlarına birazcık unlu nişastalı karışımımızdan serpiyorum. Oklavaya sarıyoruz. Elimizi üzerinde gezdiriyoruz. Ve saat yönünde açıyoruz yufkamızı.
Yan tarafa açalım. Tekrardan saralım. Sürekli aynı işlemi uygulayalım. Kolaylıkla yufkamız incelecektir. Yufkamızı inceltebildiğimiz kadar incelttik. Üçlü yufkamızı tek yufka olarak açtık. Kat aralıkları yapışsa bile piştiğinde tel tel ayrılacak. Hemen yufkamızı yağlayalım. Şöyle yufkamızın yarı yerini yağlayalım. İkiye katlayacağız. Ara katını yağlayalım öncelikle. Şöyle hemen hemen ikiye katladık yufkamızı. Tekrardan bu katını da yağlayacağım. Şöyle havasını alalım. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızdan yufkamıza ekleyelim. Dilediğiniz iç harcıyla bu böreği hazırlayabilirsiniz. Şöyle uç kısımlarını kapatalım. Rulo halinde yufkamızı saralım. Hemen tepsimizi alalım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizi şöyle yufkamızı tepsimize alalım. Hemen ikinci yufkamızı açmak için aynı işlemi uygulayalım.
Bir tepsi böreğimiz pratik bir şekilde hazır. Şöyle sonuncu üçlü yufkamı da açtım. Üç yufkayı aynı anda açtığımız için bizlere çok kolaylık oluyor. Tek yufkayı açamayanlar bu üçlü yufkayı bir kere deneyin. Kesinlikle çok kolay. Açarken yufkalar birbirine yapışıyor ama piştiğinde katları tek tek ayrılıyor. Şöyle ölçülerimiz birebir tutan ölçüler. Yağımızın tamamını yufkamıza ekledim. Videomun altındaki açıklama bölümüne tüm ölçüleri yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. İç harcımızın tamamını ekledim. İç harcımızı israf etmeyelim. Her şey çok pahalı. Elimizden geldiğince evimizde de bizler tasarruf edelim. Hazır yufka almadan çıtır çıtır harika bir börek hazırlayabiliriz dışarıdan almadan. Evde de kesinlikle muhteşem tarifler hazırlanıyor ve çok da bereketli oluyor evde hazırladığımız tarifler. Şöyle bir bakar mısınız? Hemen şu ucunu da bu tarafa alalım. Ölçümüz bir tepsilik börek ölçüsü. Birebir tutan. Şöyle bir bakar mısınız? Bu böreğin güzel olmama şansı var mı? Hemen ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarımızın içerisine bir yemek kaşığı sütümüzü ekledim. Yumurtamızı sütümüzle beraber açtım ve hemen böreğimizin kabaran yufkalarımızı patlatmadan hassas bir şekilde üzerine yumurta sarımızı sütümüzle beraber sürelim. Fırınımı yüz seksen dereceye açtım. Önceden ısıtalım fırınımızı, kesinlikle soğuk fırına göndermeyelim. yüz seksen derecede altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreğimizi pişirelim. Değerli takipçilerim, hiç söze gerek var mı? Şöyle hemen böreğimizin çıtırtılığına bir bakın.
Bakın ara katları o kadar güzel, çıtır çıtır, asla hamurlaşma yok kesinlikle. Şöyle bir bakın. Katları belirgin, harika bir börek. Yufka açamayanlar sizlere özel harika bir börek hazırladım. Katları ayrılan, bakın inceliğine bir bakın. Tek tek açmaya hiç gerek yok. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Deneyip sonucu bana yazarsanız çok sevinirim. Desteğinizi benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da ziyarete sizleri bekliyorum. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.